Esselamu Aleyküm. Kardeşlerim, şu an İskenderun'a yeni ulaşabildik. Kaç saattir yoldayız. Otoban inanılmaz kalabalıktı. Deprem zamanı başlayan yangın hala devam ediyor. Rabbim yardım etsin. Yollar inanılmaz kalabalık. Kaç saattir yoldayız. Limandaki yangın hala söndürülebilmiş değil. Şurada görülüyor mu bilmiyorum. Birçok itfaiye aracı var. Uçaklar kalkıyor yangını söndürmek için. Evet, şu anda da bir tane uçak geliyor. Subhanallah. Rabbim sen selamet ver. Kardeşler, buralar çok kalabalık. Neredeyse otoban da bu şekilde kalabalıktı. Yollar çok kalabalık.
Sönmemiş işte, değil mi?
Liman bölgesi, İskenderun liman bölgesi. Deprem zamanında başlayan yangın devam ediyor. Allah Azze ve Celle yardım etsin. Gerçekten tüm ülke olarak büyük bir imtihandan geçiyoruz. İnşallah birazdan konumumuza göre yardım dağıtacağımız yere ulaşacağız. Hatay'dan çok telefonlar geliyor, mesajlar geliyor. Allah yardım etsin. Gerçekten zor zamanlardan geçiyoruz.